Albayım biraz daha öne gelebilir misiniz?
Ben mi?
Ha. Kapının şeyinden. Ha.
Ee,
Tamam.
yazı çıkmaz.
Tamam. Evet.
Sayın konuklar, Türkiye Emekli Subaylar Derneği Tekirdağ Şubesi olarak düzenlemiş olduğumuz Kitap İmza Günü etkinliğimize hoş geldiniz. İlk defa on beş on altı Ocak iki bin yirmi beş tarihinde iki gün süreli e, yaptığımız faaliyetin ikincisini yapıyoruz. Bir de üç Mayıs'ta Cumartesi günü bir katılamayan e, üyemiz var, asker üyemiz. Onun için bir kitap imza günü planlayacağız. Bugünkü etkinlikte sadece bir tane onursal üyemiz Sıtkı Bey var. Diğer üyelerimiz misafirlerimizdir. O şekilde planladık. Ben öncelikle kitap yazarlarımızı yürekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Ve kitaplarının tanıtımında da kendilerine bol şans diliyorum. Kitap yazmak, kitap okumak, kitap almak.
Ali, Ali Albayım.
Üç ayrı konu var. Ee, yani kitap imza günü ama kitap yazmak, kitap okumak ve kitap almak konusunda kısaca bir şeyler söylemek istiyorum. Her biri tabii ayrı güzellikte olan e, etkinlikler. Kitap yazmak, e, tabii araştırma, bilgi birikimi, hayal gücü, çalışma, sabır ister. Bence en zor faaliyet budur. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk hem de en zor şartlarda olmasına rağmen kitap yazmıştır. Bütün kitaplarını okumayacağım. Askeri kitaplar var, iki tane talimname var, Almancadan çevrilen, en meşhuru Nutuk var, Zabit ve Kumandan ile Asfal var, Vatandaşlar için Medeni, Medeni Bilgiler kitabı var. E, onun adıyla çıkmamıştır ama manevi kızı Afet İnan adıyla çıkmıştır. Geometri kitabı var. Ben şahsen kendim şahıs olarak kitap yazmadığıma bir pişmanlık duyuyorum. İmkanım olduğu halde, bol zamanım olduğu halde. Ancak kitap okuma imkanı bol bol buldum.
Buyurun.
Neden buldum? Silivri zindanlarında FETÖ'den, FETÖ'nün kumpaslarından yatarken çok kitap okudum.
Evet.
dört yılda yaklaşık üç yüz elli tane kitap okudum.
E, doğrudur.
Haftada bir nokta yedi kitap yapar. Çıktıktan sonra okuma oranımız tabii devam etti alışkanlığım ama okuma oranı düşüyor.
Sabah dokuz mu?
Haftada sıfır nokta üç kitap.
Gelirim.
Tabii Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün elli yedi yıllık ömründe üç bin dokuz yüz doksan yedi, tabii değişik rakamlar var bir şeyde, internette.
Yok, hiçbirini tanımıyorum. Bana mesaj gelecek değil mi?
O üç bin dokuz yüz doksan yedi tane kitap okuma e, şeyine ulaşmıştır, rekoruna. Bizim ona ulaşmamız mümkün değil.
Tamam, teşekkür ederim.
Yalnız ilginç bir tesadüfü söylemek istiyorum. Dikkatimi celbetti. Ulu Önderimizin severek okuduğu kitaplar listesi var, yayınlanıyor çeşitli yerlerde. Onların arasında Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanı var. Çalıkuşu romanı da benim ilk okuduğum, ortaokuldaki ilk okuduğum kitaptır, romandır ve soluksuz okumuşumdur.
Parantez içinde söylüyorum. Çalıkuşu romanındaki Feride'nin tırmandığı ağaç şu anda Tekirdağ'da nerededir? Soruyorum.
Peştemalcı Caddesi'nde.
Evet.
Evet, beş evlerin arkasında.
Beş evlerdeki sosyal tesislerin için yer, orada durmaktadır. Efendim kitap okumayı e, faydalarını geçiyorum. Atamız ne demiş bununla ilgili olarak? Ben çocukken yoksuldum ama iki kuruş elime geçtiğinde bir kuruşunu kitaba verirdim diye. Yani kitabı almanın önemini zikrediyorum. Kitap almakla ilgili bir olay var. Kitap almak olayı çok ilginç geldi bana. elli bir tane kitabı varmış evinde. Kimin? Umberto Eco'nun. Umberto Eco da e, İtalyan bilim adamı, yazar, edebiyatçı vesaire vesaire. O ev kitap, kütüphaneleri hakkında şunları söylemiş. Çok uzun detayı var. Kısaca söyleyeceğim. Diyor ki satın aldığınız kitapları diyor okumak zorunda olduğunuzu düşünmek aptallıktır diyor. Tıpkı okuyabileceklerinden daha fazla kitap alan kişileri eleştirmek gibi diyor. Bunu ilaca benzetiyor. Yani evinizde her türlü ilaç bulur, bulundurun diyor. Kitaplardan da bol bol alın ama okumanız gerekmiyor. Ama okuyacağınız zaman kütüphaneye gidip oradan kendinize uygun olan, o anda kendinize uygun gördüğünüzü seçin demek istiyor. Ee, daha bunun devamında çok güzel şeyler var e, Umberto Eco'nun. Onu e, sizlere ben hani e, şey yapmak istemem. Siz benden daha iyi okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Güzel tavsiyeleri var. Ee, yazarlarımızı ve kitaplarını e, şöyle yapalım müsaade ederseniz. Seren Hanım'dan başlayayım. Şöyle, eğer birbirinizi tanımıyorum diyorsanız ki çoğunuz tanıdık, tanıdığınızı kabul ediyorum. Kendilerini kısaca tanıtırlarsa kendilerini ve kitaplarını biz de tanımış oluruz. Ee, ve son olarak ben sözümü bitirmeden önce son olarak tüm yazarlarımıza bol şans, katılımcılarımıza ve misafirlerimize de geldikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Evet. Sıtkı Bey. Evet, sizi tanıyalım.
Evet. Şey, ben de mi başlıyorum?
Biz tanıyoruz ama. <laughs>
Evet, sizden başlıyoruz.
<laughs>
Evet.
Kısaca bir iki üç dakikada, evet.
Evet. Adım Sıtkı Karslıoğlu. Bayburt doğumluyum. Samsun İmam Hatip Okulu'nu bitirdim. Oradan sonra Erzurum İşletme Fakültesi'ni bitirdim. Bir müddet e, özel sektörde çalıştım. Daha sonra Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü'nde şube müdürü olarak çalıştım. Orada Maliye Bakanlığı'na geçtim. Vergi Kontrol Memuru, Vergi Dairesi Müdür Vekilliği. En sonda e, Gaziantep'ten e, vergi müfettişi olarak emekli oldum. Şu anda Tekirdağ'da yaşıyorum. Okuyorum, yazıyorum. TESUD'a geliyorum. En sevdiğim arkadaşlar Bir kısmı burada olduğu için. Ee, diğer bazı ufak tefek etkinliklerde bulunuyorum. Ee, en büyük zevkim e, kütüphanemde oturmak, kütüphanemi karıştırmak, kitaplarla oynamak, onlarla e, hasbihal etmek en büyük zevkim. Şiir yazıyorum, onları yayınlayamıyorum. Çünkü ben de beğenmiyorum. Ama yazmaktan da geri duramıyorum.
Evet.
Evet.
Evet, tebrik ediyoruz.
Diyeceğim bu kadar. Evet.
En güzel, en beğendiğiniz kitap hangisi?
En beğendiğim kitap,
Günceller ve Düşünceler.
ay, kendi yazdıklarımdan mı?
Tabii sizin yazdıklarınız.
Evet, bu biraz daha tabii biraz entelektüele kaçıyor.
Evet.
Bu da işte köyden çıktığım anda itibaren e, köylü vatandaş, köylü çocuğu e, başkasının yanında hizmetkarlık yapmış. Sonra Samsun'a taşınmış, orada okumuş işte tesadüfen. İşte en sonunda işte bir şeyler yapmış. <laughs> Yani
Evet. E, tebrik ediyoruz. Sağlık diliyoruz. Devamını diliyoruz.
teşekkür ederim, sağ olasın.
Sağ olun. Evet.
Teşekkürler.
Herkesin tanıdığı. Evet, e, Çorluluyum der ama e, biz Tekirdağlı kabul ediyoruz. Ramiz Çınar. Kaçıncı kitap? Kaçıncı baskı?
Ben Ramiz Çınar, söylediğiniz gibi bin dokuz yüz seksen üç yılında Bulgaristan'ın Silistre ilinde dünyaya geldim. Ben iki yaşındayken ismim bir e, Hristiyan Slav ismiyle değiştirilmiş. E, sonrasında seksen dokuz göçünde Türkiye'ye göç ettim ve burada Tekirdağ'a yerleştim. Çınar soyadını aldım. İlkokul Tekirdağ'da okudum. Daha sonra ortaokul, liseyi Çorlu'da bitirdim. Devamında Konya Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünü bitirdim. Özel sektör geçmişim oldu. iki bin dokuzdan beri kamu hizmetindeyim. Belediyelerde, basın bürolarında görev aldım. Aynı şekilde bir dönem savcılıkta katiplik görevinde de bulundum. Bunun haricinde üniversitedeki ilk yılımdan beri, yani iki bin birden beri roman yazıyorum. Geride bıraktığımız yirmi dört yılda altı romanım yayınlandı. Şu an burada elimde olmayan Söylenmemiş Sözler, sonra Elveda Rumeli, Aşk, Hayat ve Arayış, Ömrüm Dört Mevsimi, Kanadı Kırık Kelebekler ve en son Sensizliğimin Şarkısı. Tabii benim şöyle bir istisnam var. Ee, Namık Kemal'in ünlü eseri Vatan Yahut Silistre dünyaya geldi ve buraya gelerek Namık Kemal'e hemşeri oldum. Yine o yaklaşık yüz elli yıl sonra, Vatan Yahut Silistre yaklaşık yüz elli yıl sonra Elveda Rumeli'yi kaleme alarak Silistre'yi anlatmış oldum. Tabii bu benim için gurur. Şu an burada dördüncü ve onuncu baskıları var. Fakat piyasada en son on üçüncü baskısı da tükenmek üzere.
Ee, tabii ki Kanadı Kırık Kelebekler bir suç romanı, bir adli olaydan esinlendim. Sensizliğimin Şarkısı bir aşk romanı, Kosovalı bir gencin e, Çorlu, İstanbul ve Eskişehir'deki yaşamını konu alan bir kitap. Tabii yine Ömrüm Dört Mevsim bende çok özel bir yeri olan bir kitap. Çorlu Huzurevi'nde tanımış olduğum bir emekli subayın inişlerle çıkışlarla dolu bir hayatı ve sevdiği kadınla bir araya gelebilme uğruna bin dokuz yüz altmış dörtten iki bin on dörde yani elli yıllık yarım asırlık mücadelesini konu alan bir kitap. Tabii sonunda kavuşup kavuşmadıklarını söylemeyeyim. O, okumamış olanlar için he-, heyecanı kaçmasın.
Tamam. Evet. Tamam. <laughs> Tamam.
Ee, bir yandan da yazmaya devam ediyorum.
Evet. Tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz. En etkileyen, sizi en etkileyen, yani ben işte böyle kalemim kuvvetli Ramiz Çınar diye tanıtabileceğin kitap hangisi?
Tabii ki bu Kanadı Kırık Kele-, Kelebekler. Neden? Çünkü benim yazmaya başladığım dönemde hayal ettiğim çizgiyi bile aşan bir şey. Postmodern kur-, kurgusu, çoğulcu bakış açısı. Aynı şekilde bir suç temasını katil kim sorusundan da öte toplumsal, suçun toplumsal kökenlerini irdelediğim bir kitap oldu. Bende çok özel bir yeri var. Tabii ki okurlarımda en özel yeri olan kitabım Selveda Rumeli oldu. Yani bu da satışa doğru orantılı. Ömrüm Dört Mevsimi de mesela şu mesela gördüğünüz ikisi de aynı kitaptır. İki farklı yayın evine tarafından yapılmış farklı baskıları. Kapak, kapak tasarımları bu yüzden farklı. Bu işte kitapta şu an dördüncü baskıda. Ee, tabii ki her kitabın da okurlardaki yansıması farklı oluyor.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Arkadaşım sağ olasın. Evet, buradayız. Şimdi e, Ayşe Hanım'a mı?
Ayşe Hanım'a geçelim.
Öyle mi? Hadi bakalım. Evet.
Merhaba. <laughs> Ben Ayşe Özkılıç. Ee, İlk kitabım Uyanış Yolculuğumla e, iki sene oldu okurlarıyla buluşmakta. E, kendi yaşamış olduğum değişim ve dönüşümü emek vererek nasıl dönüştürdüm e, ve e, bu şekilde e, emek vermenin ne kadar önemli olduğunu okurlarımla paylaşıyorum. E, profesyonel koçluk yapıyorum. E, bireysel ve e, öğrenci koçluğu da yapmaktayım. Danışmanlık da yapmaktayım aynı zamanda. E, kitabımda nefes meditasyon çalışmalarım yer almakta. Zih-, nefesle birlikte zihnimizi nasıl sakin tuttuğumuzu anlatmaktayım. E, çünkü neden? Günlük yaşamış olduğumuz durumlarla ilgili kafamızda bir sürü sesler, e, gezinirken, e, aslında onlara dış ses ya da iç ses deriz. E, nefesle birlikte nasıl sakinleştirdiğimizi anlattım. Güzel koçluk teknikleriyle birlikte, e, aslında, e, daha çok kadınlara hitap ediyorum. Çünkü neden? E, hani ben bir şeyleri başardım, emek verdim.
E, nereden nereye geldim, kendi hayat yolculuğum, o yüzden paylaşımlarım, yaşanmışlıklar çok önemli. Eşimle yaşamış olduğum, çocuklarla hepimizin yaşamış olduğu iletişimlerde nereden nereye emek vererek nasıl dönüşüm sağladığımı okula, okurlarımla paylaşmaktayım. E, kitabım çok güzel bir şekilde e, yurt içi ve yurt dışında satışları var. Geri dönüşleri de çok güzel. Bu da beni e, gerçekten e, çıktığım yolun ne kadar güzel olduğunu e, anlatıyor. Aynı zamanda kahkaha yogası yapıyorum. Kahkaha yogasını aslında destek terapi olarak kullanıyoruz. Ben bunu e, huzur evlerinde e, ve sevgi evlerinde gerçekten e, kahkahanın yaygınlaşması için e, hizmet e, adına çalışmalarım devam etmekte. E, bununla birlikte çünkü neden? E, yaşadığımız toplumdan kaynaklı maalesef e, birçoğumuz aslında tebessüm etmediğimizi görüyoruz. Daha çok somurtkan bireylere dönüştüğümüzü fark ediyorum. Bunun için huzur evlerinde bir tebessüm ettirmek e, ya da sevgi evlerinde bir insanların kahkaha atması ya da gülümsemesi ve kahkahayı yaygınlaştırmak adına çalışmalarım devam etmekte. E, gittiğim bu yolda e, beni güzel geri dönüşlerle birlikte gerçekten kendimi hafif hissettiriyor. Çünkü neden? Çıktığım yol demek ki gerçekten çok güzel bir şekilde e, ilerlediğimi görmek beni hafif hissettiriyor. O yüzden e, çok şükür buradayız. E, Recep Başkanımızın e, değerli davetiyle birlikte yine arkadaşlarımızla birlikte buluştuk. Burada olmak güzel. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, erkeklere bir şey yok. Sadece bayanlara diyor Ayşe Hanım.
Yok, neden eşim yok, bayanlara değil. <laughs> Yani bayanlara aslında şöyle diyorum, hani ben e, nacizane emek vererek başardım. Siz de artık harekete geçin ve kendi değerinizin farkına varın.
Evet.
Emek vererek bir kadının yapamayacağı şey olmadığını ben kendi kendime kanıtlamış oldum. O yüzden her kadın da çok güzel potansiyellere sahip. Sadece olanı biz görmemiş oluyoruz, görmezden gelmiş oluyoruz. O yüzden kendi hayatına sahip çık ve kendi olan potansiyellerinle birlikte kendi değerini bil. Ben kendi değerimi bilirsem benim yaymış olduğum frekans ve enerjiyle birlikte bana zaten hayatımda değer verecek kişilerle ben eşleşiyorum. Bu çok önemli bir nokta. Kadın erkek fark etmez. Hepimiz kendi değerimizi bilmemiz gerekiyor.
Ee, daha nice e, Uyanış Yolculuğu kitaplarının devamını diliyoruz.
<laughs> Evet, okurlarıyla buluşsun inşallah. Evet, ikincisi hazır.
Tebrik ediyoruz.
Bununla birlikte bekletiyorum birazcık. Teşekkür ederim Ersin abicim, desteğin için sağ olun.
Öyle mi? Oldu. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Evet, e, işte e, şimdi bankacı, şair, sunucu filan filan saymakla bitmeyen bir e, yazarla uğurlu yolum.
Evet, merhabalar. Gül
İlk tanıtımını ben yapmıştım galiba. Hadi bakalım.
Evet, Ersin Bilmeç gazetesinde ilk tanıtımı yapmıştık şiir kitabımın. Gülşen Erdağlı, on sekiz yaşında Tekirdağ'ın genç şairi seçilmiştim. Öncelikle bu programı, bu güzel imza gününü derleyen, düzenleyen TESUD Derneği Başkanımız Recep Bey'e ve tüm ekibine saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Tüm şair arkadaşlarımıza, yazar arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
E, çocukluğumdan beri şiir aşkıyla büyüdüm. Şiir yazdım. E, okul eğitim yıllarımda birçok e, şiir yarışmalarında ödüller kazandım. Yazma yarışmalarına katıldım. Şiir okuma yarışmalarına katıldım. Ayrıca resim aşkıyla büyüdüm. Resim dalında da, tiyatro dalında da e, etkinliklere katıldım. Resim dalında UNICEF ödülleri Türkiye derecelerini e, kazandım. Ve e, tüm gençlerimize, öğrencilerimize örnek olmaya çalışıyorum. E, yirmi beş yıl bankacılık yaptım. Bankacılık hayatımda da hep şiir yazdım. Tüm arkadaşlarıma, tüm bankacı e, yöneticilerime doğum günlerinde şiir hediye ettim. Genel müdürüme doğum gününüz kutlu olsun diye şiir yazdım. Ve hep geri bildirimlerini e, bankacı şairi olarak alkışlanarak mutluluk dağıttım. Bankacılık hayatımdan sonra da turizm e, hayatına bir yıl e, geçiş yaptım. Turizmi de aşkla yaşadım. Turizm, otelcilik alanında da beş yıldızlı bir otelde severek aşkla çalıştım. Ondan sonra da edebiyat ve yazma alanına şu anda devam ediyorum. E, şiir yazıyorum, köşe yazıları yazıyorum. Tekirdağ Güven Gazetesi'nde köşe yazılarıma Tekirdağ halkımla buluşuyorum. E, yazılarımı ayrıca sosyal medya sayfalarımda seslenerek, e, yazılarımı okuyarak, şiirlerimi okuyarak tüm halkımızı sevgiyle kucaklıyorum. Öğrencilere, gençlerimize ilham olmaya çalışıyorum. Şiir kitabım Uğurlu Yolum iki bin on dokuz yılında yayınlandı. Hayalimdi ve kız çocuklar okusun diye ilk imza günümde tüm gelirini Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladım. E, o yıl Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nde e, tıp öğrencisinin bir yıllık masrafı, ücreti toplandı ve bu benim e, hayatıma en büyük mutluluğu kattı. Tüm gelirini de Engeller Derneği'ne, öğrencilerin, kız çocukların okuması için hediye ederek e, yoluma devam ettim. Şu anda da Tekirdağ Kent Konseyi, e, Büyükşehir Kent Konseyi'nde şiir, e, edebiyat dalında çalışmalar yapıyoruz. Tekirdağlı şair ve yazarlarımızı birlikte toplayarak onlarla e, güzel sosyal faaliyetlere adım atmaya çalışıyorum. Tüm e, Tekirdağ aşığıyım. E, şiirlerimin çoğunluğu Tekirdağ'dan oluşuyor. Uğurlu Yolum, eşimin adı Uğur Erdağlı. Onun doğum gününde hediye etmek istediğim bir e, şiir kitabına isim verdim. Ve tabii ki çok çok mutlu oldu. E, Tekirdağ aşığı olarak Tekirdağ mavi gözlü şehrimizdeki yaşayan herkesi kucaklıyorum, herkesi çok seviyorum. Din, dil, ırk, siyasi hiçbir şey ayırmadan insan sevgisiyle yoluma devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız Ersin abi.
Hadi bakalım.
İyi ki varsınız.
Sağ ol.
Tüm e, gazetecilerimizi sevgiyle selamlıyorum.
Ee, ee, geldik bakalım.
Şimdi e, ne, ne var?
Evet, çekim yapmaktan o yüzden Selen, çekim yapmaktan şimdi dedim, o yüzden en sona kendimi bıraktım. Ersin amcacığım.
Ha, hadi bakalım.
Evet. Ben de başlıyorum Ersin amcacığım.
Evet, anlat, anlat bakalım şimdi.
Evet. Anlatıyorum. Evet, kitaplarımı hemen geçeceğim.
Kitapların, evet.
Ben de Tekirdağ Şarköy doğumluyum. Ee, Selen Ecem Karakaş, otuz üç yaşındayım. Ee, yirmi senedir yazıyorum, yani çocukluğumdan bu yana. Yani yazması, yani içimdeki duygularımı hep yani dışa vurdum ama şöyle de söyleyebilirim, yani içim hiç susmadı ve susmadıkça ben de bunları yazıya dökmek istedim. Ee, daha önceden sağlık sektöründeydim. Daha önce yazıp hep hocalarıma yani bunları sunuyordum. Ee, mesela ilk eserim Umut Işığım, yani yirmi sene önce yazdım. Sonra e, hoca şey dedi, yani evlat gibi oluyor mesela kitap sevgi, işte kitap aşkımız. O yüzden sen de ilk eserinden vazgeçme, bunu işte biraz kısaltıp işte tekrar ilk eserim işte iki bin yirmi iki yılında yayınlandı. Sağlık sektöründe olduğum için hani hızlı bir yaşam serüvenim vardı İstanbul'da. O yüzden e, bunu işte çıkardıktan sonra da yine işte e, buraya geldim. Geçiş yaptıktan sonra e, burada da şey yani gazeteciliğe başladım. Yani aynı zamanda gazeteciliği de bitirdim hani okul olarak da. E, şu anda dördüncü üniversitemi işte bitirmeye çalışıyorum hani sağlık sektöründen sonra. Hani edebiyatı daha okuyamadım ama psikolojiyi de bitirirsem bir klinik hani açmayı düşünüyorum. Hani yüksek lisansımı da yapıp yani psikolojik alanında da çok yazdığım eserlerim var. Onları da işte sıraya koydum. Yani aynı zamanda çocuk yani hikayesi de Saraybosna'ya gittiğimde hani bunu yazmıştım hayvan barınakları ile ilgili, işte hayvanlarımla ilgili. Hani kedilerimi falan orada biraz anlattım. E, oranın etkisiyle de e, sonra buraya döndüğümde e, e, kedimi kaybettim. Sonra biraz işte bir bağdaşma, hayatta her şey işte birbirine bağlantılı gidiyor, gittiği için de onun ismini ona verdim. Sonra yine Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili yazdım. Yine her zaman Atatürk'ün yolunda olmaya devam ettiğimiz için, hani her zaman çocuk olduğumuz için hani öyle hissediyorum. Atatürk ve Cumhuriyet'le ilgili yazdığım yüzüncü yıla özel yüz şiirim. Hani bunu çıkardım üçüncü olarak da. E, yeni eserlerimi bekliyorum. İşte basıma girdi. Umarım yeni imza günlerimde onları yetiştirmeye çalışacağım. Teşekkür ederim.
Oldu. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Başka var mı?
Şu an yok.
Yok.
Hayır. Başka yok.
Yok başka. Yeter bu kadar diyoruz.
Yok.
Evet, nerede?
İşte olsa.
Komutanım nerede?
Evet.
Evet, e, müthiş bir e, program. Müthiş bir e, yazarlar, kitaplar.
Ee, evet, Ersin Bey.
Evet. Sizi kutluyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, ben tekrar yazarlarımızı kutluyorum.
Tesut.
Ee, katılımcılara teşekkür ediyorum ve bol şans diliyorum kitap tanıtımında, satışlarında. Teşekkürler geldiğiniz için. Sağ olun.
Evet.
Şöyle bir
Sağ olun.